Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir market videosuyla karşınızdayım. Biz market alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi eve geldik. Az önce eve geldik. Biraz beklettim aldıklarımı. Şimdi size göstereyim. Daha sonrasında yerleştireceğim arkadaşlar. Şöyle nereden başlayayım? Temizlik malzemesi. Çok fazla temizlik malzemesi almadım zaten. Şöyle Domestos aldım. Şöyle bir tane büyük boylarından. Şöyle bir tane BİM'in parlatıcısından aldım arkadaşlar. Temizlik malzemesi olarak başka bir şeyim yok aslında. Şöyle şunları göstereyim. Şöyle Bloom markasının yüzlü peçetesinden aldım bir paket. Şöyle arkadaşlar. Bu kaçlı? 16'lı, 16 rulo tuvalet kağıdından aldık yine aynı markanın. Şöyle yine aynı markanın kaçlısı bu altılısı. Altılı kağıt havlusundan aldık. Şöyle şuradan devam edeyim arkadaşlar. 3 paket şöyle dost sütlerden aldık. 3 paket. Şöyle şuradan devam edeyim. Şöyle 30'lu Bilibili markasının yumurtalarından aldık. Şöyle bir tane Ekici markasının lor peynirini aldık arkadaşlar. Ben pek kahvaltıda bunu tüketmiyorum ama börek falan yapacağım şimdi. Ispanaklı falan börek yapmayı düşünüyorum. O yüzden onu yaparken kullanacağım bunu. Şöyle arkadaşlar bir tane Binvezir markasının tel peynirinden aldım. Şöyle bir tane Probis'in bisküvilerinden aldık. Böyle çayın yanına falan, kahvenin yanına iyi oluyor bunlar. Arada atıştırmalık. Şöyle Bultaras'a iki tane şöyle süt kremalı keklerden aldık arkadaşlar. Şöyle Kahve Dünyası'nın onlu Nescafe'lerinden aldım. Buradan devam edeyim. Bir tane tam buğday ekmeğinden aldık BİM'in. Şöyle Uno'nun kruvasanlarından aldık arkadaşlar. Malum bizim evin en çok en sevilen ürünü. Hem biz seviyoruz hem de Bultaras çok seviyor bunu. O yüzden her alışverişte böyle bir paket alıyoruz. Şöyle bir tane orta boy çöp poşeti aldım arkadaşlar. Şöyle bir tane Colgate'in Max White diş macunundan aldım. Şöyle ben bir tane diş fırçası aldım kendime. Ben çok sık değiştiriyorum arkadaşlar diş fırçamı. O yüzden de çok böyle kaliteli bir şey almak yerine daha uygun fiyatlılardan tercih ediyorum.
Şöyle bir paket kimyon aldım arkadaşlar. Şöyle iki tane margarin aldım. Bunu pastalarda falan kullanıyorum. Şöyle iki paket bulut arası için şunlardan aldık arkadaşlar, yoğurtlardan. Şöyle yine iki paket krema aldık. Kremayı çok tüketiyoruz biz. Yani kremalı patatesli olsun, makarnalarda falan. Oldukça fazla tüketiyoruz. Çok seviyoruz. O yüzden her gittiğimizde yine alıyoruz bundan. Şöyle Saban markasının kırmızı mercimeğinden aldım arkadaşlar. Şöyle bir tane köftelik bulgurundan aldım. Yine aynı şekilde Saban markasının. Saban markasının bakliyatları çok güzel arkadaşlar. Ben uzun zamandır kullanıyorum. Hani oldukça da memnunum açıkçası ürünlerinden. Şöyle bir tane nohut aldım Saban markasının yine. Şöyle Efsane markasının baldo pirincinden aldım 1 kiloluk. Evde biraz vardı. O yüzden çok almadım. 1 kilo bize yeterli. Şöyle makarna aldım arkadaşlar. Bir tane şöyle fiyonk almışım. Şöyle bir tane de burgusundan aldım. Şöyle bir paket arpa şehriye aldım. Bir paket de tel şehriye. Şöyle bir paket kuru fasulye aldım. Şöyle bir paket pilavlık bulgurumuz var. Şöyle bir paket tuz aldım arkadaşlar. Şöyle bir tane de bir pakette Simbat markasının kuru kayısısını aldım. Bizim alışverişimiz bu kadar arkadaşlar. Ben şimdi bunları temizleyeceğim, yerleştireceğim. Bu alışverişimiz genellikle daha çok böyle bakliyat üzerine olan bir alışveriş oldu. Birkaç eksiğimiz daha var. Onları daha sonrasında hepsini taşımak zor gelecekti. O yüzden de hepsini almak istemedik. Şimdilik bunları aldık. Hatta şurada bir ayçiçek yağımız var. Onu da göstereyim. Unutmuşum. Şöyle 5 kiloluk da ayçiçek yağı aldık arkadaşlar. İşte şimdilik bizim alışverişimiz bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonrasında görüşürüz.